Allah'ım ne olur ya, ne olur ya. Annem burada olsun, ne olur burada olsun. İşte geldik Bekir. İnşallah buradadır ya, buradadır. Burası bizim evimiz. Yani zombi salgınından önce evimizdi. Anneciğim inşallah buradasındır. Seni hemen kurtaracağım, merak etme. Gel benimle Bekir. Bekle, bekle Elif. Önce bir plan yapsaydık Elif. Ne planı ya, ne planı? Silah çekeceğiz, içeri gireceğiz. Gel. Elektrikli kapılar muhtemelen çalışmayacaktır Bekir. Malum elektrik artık yok. Ama önemli değil. Ben her zaman bu evden kaçardım Bekir. Bak buradaki kolonu görüyor musun? Buraya tırmanarak içeriye geçebiliriz. Atladığın zaman içeridesin. Gel Bekir gel. Zombi gördüm bir tane. Annem değil Bekir. İndiriyorum. Gel çabuk gel. Duvardan aşarak gel. Allah'ım annem inşallah buradadır ya. İnşallah buradadır. Allah'ım. Ya Elif beklesene beni. Allah Allah beklesene. Her yer zombi. Allah Allah şuna bak. Şunları bir indirelim önce. Arkamızdan gelecekler sonra. Git kız git. Tamam bunu öldürmeyeceğim. Elif dikkatli ol. Her taraf zombi. Bak burada bir tane var. Elif. Arkana bile bakmadan kapının önüne gitmişsin. Kızım manyak mısın? Şuna bak. Bir sürü zombi var. Elif. Çok dikkatsizsin. Kusura bakma Bekir. Kusura bakma. Tek düşündüğüm şey var. O da annem. Allah'ım ya kapı kapalı galiba. Bir tekmeyle açmayı deneyeceğim. Açılsana be. Açılsana be. Açıl hadi. Açılmıyor Bekir. Açılmıyor. Lanet olsun bu zombiler de bir bitmedi. Ne var ya? Ne var? Annemi bulmaya çalışıyorum burada. Annemi. Karşıma çıkmayın. Bekir, kapı açılmıyor. Ama arka tarafa dolaşırsak evin arkasından girebiliriz. Evin arkasında bir tane cam kapı var. Orayı açmayı deneyebiliriz Bekir. Ya Elif çıldırdın mı sen? Çıldırdın mı? Beni beklesene ya, beklesene. Etraf güvenli değil zaten. Önce bir keşif yapsaydık. Beklesene beni. Allah Allah. Ben de senin anneni bulmanı istiyorum. İstediğini biliyorum Bekir. Lakin yardımcı olmuyorsun. Gel beni dinle. Ben bu evin sahibiyim sonuçta. Herkesten iyi bilirim. Of tamam Elif tamam. Geliyorum işte geliyorum. Allah Allah her şeyi ben bilirim. Her şeyi ben. Sanki biz bilmiyoruz anasını satayım. Senin kurtarmanı ben de istiyorum elbette ki. Elif bekleyecek mi beni? Allah Allah bak Rambo gibi gidiyorsun. Elif. Kusura bakma Bekir kusura bakma. Bekleyemeyeceğim. Annem buralarda bir yerlerdeyse onu kurtarmam lazım. Kapıya biraz ateş edersem açılır belki. Açılsana ya açılsana. Altı üstü basit bir kapısın. <laughs> Açıl ya açıl. Açılmıyor. Allah'ım. Allah'ım içeride annem varsa ve bu kapıyı açamazsak ne olacak Bekir? Ateş ettim açılmıyor. Açılmıyor. Ya beni birazcık beklesen ve bana güvensen Allah Allah yardımcı olacağım ama dinlemiyorsun ki. Elimde taramalı var. Bununla açılır. Gördüğün gibi. Bu kadar basit Elif ya. Bu kadar basit. Gel. Aa, gördüğün gibi açtım. Emin ol senin kadar ben de istiyorum anneni sağ salim bulmanı. Lakin bana güvenmen lazım Elif. Ben senin arkadaşınım. Sana kötü bir şey olsun, annene kötü bir şey olsun ister miyim? Ben seni sevi... Yani inanamıyorum. Aa, açtın mı?
Açmışsın. İnanamıyorum Bekir. İnanamıyorum. Sana gerçekten bir teşekkür borçluyum. Gerçekten. Mükemmelsin Bekir ya, mükemmelsin. Sen yanımda olmasan bu kapıyı açamazdım. Sen bu zamana kadar gördüğüm en iyi arkadaşsın. En iyi dostsun. En iyi erkeksin.
Te- teşekkür ederim Elif. Teşekkür ederim. Sen de gördüğüm en tatlı kızsın. Elif, aslında ben sana bir şey söylemek istiyordum.
Ya kes sesini şapşal. Gel buraya. Bunu uzun zaman önce hak etmiştin. Teşekkür ederim Bekir. Teşekkür ederim. Lakin gel. Annemi bulmamız lazım.
İnanamıyorum. Beni öptü. Beni öptü. Hem de ciddi anlamda öptü. Seviyor galiba. Allah'ım öptü beni dudaktan.
Bekir, kendinle konuşup durma. Gel, takip et beni. Yukarıya çıkıyorum. Anne! Ben geldim anne, ben geldim. Gel Bekir gel. Geliyorum, geliyorum aşkım. Yani şey. Ben bu tarafa bakacağım Elif, bu tarafa.
Aman Allah'ım. Burası bir kız odası galiba. Vay yavrum vay. Burası Elif'in odası. Aman Allah'ım, şu sanırım Elif ve annesi. Ne kadar da güzellermişti. Sanırım Elif'in gençliği. Gerçi Elif hala genç ama. Bakayım başka neler var. Bu ne lan? Anam dergi. Önceden tabi bunlarla uğraştıkları.
Ay imdat!
O, o ne lan? Elif? Elif sen mi bağırdın? Sen mi çığlık attın Elif?
Ee, arkadaşlar bir dakika bir dakika. Merak ediyorsunuz biliyorum kimin çığlık attığını ama durun öyle acele etmeyin. Önce giriş yapacağım. Bırakın bunu bir yapayım değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Elif'in hayatına devam ediyoruz. Lakin gördüğünüz gibi farklı bir tarzda devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben oynamıyorum. Yani aslında oynuyorum ama biraz daha sinematik hale getirdim. Arkadaşlar bugün Elif'in hayatında, daha doğrusu gerçek hayat ve roleplay serilerinde farklı bir şey denemeye karar verdim. Ve sizinle birlikte böyle değişik kameralı, biraz sinematiğimsi Minecraft'ta yaptığım gibi değişik bir içerik yapmaya çalıştım. Bilmiyorum, bunu daha ilk defa yapıyorum. G T A beşte çok yapmadım. O yüzden pek tecrübeli değilim. Yani kamera açılarını beğenirsiniz beğenmezsiniz onu bilmiyorum ama mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü dediğim gibi bunu ilk defa yapıyorum ve severseniz muhtemelen devamını getireceğim. Kamera açıları demişken aslında kameralı video gelecekti bugün ama bunu bir deneyeyim dedim. Arkadaşlar şayet beğenirseniz lütfen yorumlarda destek olun. Ben de sizin sevip sevmediğinizi anlayayım. Neyse fazla uzattım. Hadi videoya geçelim. Bekir! Bekir sen misin o? Sanırım sen değilsin. Ben de değilim Bekir. Ben de değilim. Ben iyiyim. Lakin ses annemin odasından geldi. Annemin odasından. Bekir, sanırım içeride birisi var. Düşman olabilir, yağmacı olabilir, zombi olabilir. Ama en önemlisi annem olabilir Bekir. Annem olabilir. Elif bekle. Bekle, tek başına girme. Geliyorum, geliyorum. Dediğin gibi her şey olabilir. Her şey. Taktiksel ilerleyeceğiz Elif. Taktiksel. Ben önceleri var ya, özel harekat filmleri izlerdim. Oradakiler gibi. Ben şimdi kapıya doğru yanaşacağım ve sen ondan sonra kapıyı açacaksın Elif. Ondan sonra. Lakin dikkatli ol. Kapıyı taktiksel açacaksın ve asla düşmana kendini göstermeyeceksin. Anladın mı? Ya ne saçmalıyorsun Bekir sen ya, ne saçmalıyorsun? Allah Allah, bir öptüm senin kafan gitti. Ben direkt alıyorum ha. Ay inanamıyorum.
Hizmetçi zombiye dönüşmüş zombiye. Bekir zombi olmuş, annemi yemeye çalışıyordu annemi. Bekir annem burada yaşıyor. Zombi annemi yemeye çalıştı. Ne? Zombi anneni yemeye mi çalıştı? Geldim Elif, kaç kişiler? Elif. Elif sadece bir tane zombi. Elif. Elif kendine gelir misin? Allah Allah, zombinin kafası patates oldu tamam. Elif annem korkuyor, annem baksana. Elif al sana al sana al sana al sana al sana, geber geber geber. Ay ne oluyor? Siz kimsiniz? Evimi yağmalamaya geldiniz. Çıkın. Geber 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 geber. Acayip sinirlendim. Sakin ol anne. Yağmacı falan değiliz. Benim kızın Elif. Hatırladın mı? Anne sakin ol. Benim ben kızın. Ay inanmıyorum. Hayır. Benim kızım. Benim kızım ölmüştür. Zombi salgınında hayatta kalamamıştır. Kalamaz o. Ya anne ne saçmalıyorsun? Allah Allah, karşındayım işte kanlı canlı. Benim kızın Elif. Geri döndüm anne. Senin için geldim. Elif annem fena halde korkmuş. Bizi yağmacı sandı. Teyze sakin. Ay inanamıyorum. Yağmacı değilsiniz. Ay sen benim kızımsın. Kızım. E, Elif'im. Güzeller güzeli kızım. Yaşıyor musun sen? Allah'ım inanamıyorum. Güzeller güzeli kızım. Allah'ım hayattaymış. Hayattaymış. İnanamıyorum. Elif güzel kızım. Merak etmeyin teyzeciğim. Kızınız güvende. Emin ellerde. Bu arada ben Bekir. Kızınızın arkadaşıyım. Kendisiyle zombi salgınında tanıştık. Harika bir insan yetiştirmişsiniz. Ay teşekkür ederim oğlum. Gururumu okşadın. Lakin Elif kızım gerçekten de dünyanın en iyisidir. Canım kızım benim. İnanamıyorum. Anneciğini erkek arkadaşıyla birlikte kurtarmaya gelmiş. Anne, düşündüğün gibi değil. Biz sadece arkadaşız. Eminim arkadaşındır kızım. Eminim arkadaşındır. Ben de babamla tanıştığımda arkadaştım. Lakin ben onun hayatını kurtarınca birbirimize bağlanmıştık ve birbirimizin olmuştuk kızım. Belki sen de olursun. Ya ne saçmalıyorsun anne ya, ne saçmalıyorsun? Ben gidiyorum vallahi ya. Kızım bekle, bir şey demedim ki. Allah Allah. Niye sinirlendi oğlum böyle? İlk öpüşmemizi gerçekleştirdik de belki ondandır. Anlıyorum oğlum. Gel gidelim. Bu kız bir şeyler yapmadan delice bulalım. Haklısın teyze, gidelim. Ay evladım, bana teyze demene gerek yok. Anneciğim diyebilirsin. Kızım Elif, bekler misin? Annemi? Oha lan. Kadın resmen bana anne dedirttirecek. Oha. Elifciğim, anneme karşı birazcık nazik olur musun? Altı üstü bir öpücüktü yav. Abartma. Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Ne saçmalıyorsun? Allah Allah. Anne, sana annem diyor resmen ya. Aa, ben çıkıyorum buradan ya. Delirmişsiniz siz. Seni kurtarmaya geldim. Sen neler diyorsun anne ya? Ben buradan çıkıyorum. Ben buradan çıkıyorum. Bekir sen de kafayı yemişsin. Duydun mu beni? Elifciğim hayatım arka kapı. Açtı lan. Herhalde ya, herhalde. Allah Allah, sizin bu boş muhabbetinizi dinleyemeyeceğim. Anne ben gidiyorum. Geliyorsan gel. Seni burada zombilerden kurtarmaya çalışıyorum. Senin bana yaptığın şeye bak ya. Biz Bekir'le sadece arkadaşız. Bekir, anneme bir daha anne dersen kafana sıkarım. Hadi yürüyün, çıkıyoruz buradan, yürü. Anneciğim adımlarınıza dikkat edin, zombilere yem olmayın lütfen. Ay merak etme evladım, ben zombilere yem olmam. Sonuçta ben bir general karısıydım.
Kızım Elif, gerçekten de bu çocuğu çok sevdim. Harika birisiymiş var ya. Ya anne, o benim sevgilim değil. Geldim Elif'ciğim geldim, merak etme. Hadi siz arabaya geçin arabaya. Ben de şu zombileri temizleyeyim. Ulan namussuz zombiler, çekilin. Arkadaşım, sevgilim yani e, yakın arkadaşımın annesini rahat bırakın. Merak etmeyin anneciğim, temizliyorum. Ay kızım, bu bayağı kuvvetli baksana. Zombileri falan temizliyor. Ay Elif'im, mürvetini göreceğim aklımın ucundan geçmezdi. Ya anne, saçma salak konuşmaz mısın ya? Babamı falan sorman gerekiyorken bana tutturdum mürvet diye. Ay tamam kızım, Allah Allah, babanı otuz yıl gördüm. Seni şurada resmen bir yıldır görmüyorum. Sakin ol, gidince görürüz. Evladım siz beraber mi kalıyorsunuz yoksa nasıl? Nasıl tanıştınız anlat bakayım bana. Vallahi anacığım, zombi salgınında tanıştık. Yani ilk başlarda beraber takılıyorduk. Sonra ilişkimiz değişti. İşte eve girerken de kızınız beni öpmüş bulundu. Sevgili olduk canım.
Allah'ım ya, sevgili diyor, delirtecek beni. Bekir kendine gelir misin? O romantik bir öpücük değildi, tamam mı? Alt üstü sadece kapıyı açtığın için teşekkürdü ya.
Ay kızım, ne zamandır teşekkür için öpücük veriliyor, Allah Allah. Yani bilmesek ay. Yani kızım bu çocuk bayağı iyiymiş, sen bununla... Anne!
Ay lan, demek buraya geldiniz ha. Demek buraya geldiniz. O karıyı öldürmemek hataydı. Buraya geldiğim gün o karıyı öldürmeliydim ki Orhan'ın yanına gelememeliydi. Allah Allah. Şimdi buradalarsa onları temizleme vakti. Ama görünen o ki zombileri öldürmüşler. Muhtemelen annesini kurtardı o bacaksız kız. Onu ve o yanındaki çocuğu hepsini öldüreceğim. Annesiyle birlikte öldüreceğim. Allah Allah. Eminim yakınlarda bir yerlerdedir. Fazla uzağa gitmiş olamazlar. Bekle beni Elif. Bekle. Siz beni havuza atarsınız ha, zombilerle dolu. Geliyorum kızım. Geliyorum. Eceliniz olmaya geliyorum. Eceliniz. Beni karşınıza almayacaktınız. Benim adım Emine kızım. Ben sizi hayatta bırakmam. Beni düşman edinmeyecektiniz kızım. Ana kız, bir de o yanınızdaki çocukla birlikte üçünüzü de gömeceğim. Allah Allah. Orhan'a ilk başta geldiğimde yalan söylemiştim. Karısını bulamadım demiştim. Ama bu bugün gerçek olacak. Bundan sonra değil Orhan, kralı gelse seni bulamayacak. Allah Allah. O iki bacaksızı ve o kızın annesini öldüreceğim. Hem Orhan'ı kendime almış olacağım, hem de bundan sonra benden başka kimseyi sevmeyecek. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Elif'in hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün değişik kamera açısıyla, değişik bir hikayeyle ve değişik olaylarla seriye değişik bir bölüm kattık. Ben kaç kere değişik dedim, yorumlara yazın falan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün değişik bir açıda denedik ve seriyi farklı bir şekilde ilerlettik. Ne düşünüyorsunuz? Serinin böyle gitmesini ister misiniz? Bu kamera açısını beğendiniz mi? Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Biliyorsunuz her videonun sonunda mutlaka söylüyorum, yorumlarınızı da bekliyorum diye. Bu videoya kesinlikle bekliyorum. Fikirlerinizi belirtmeniz benim için önemli. Her zaman dediğim gibi umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şayet keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ya Şahin, İnşallah bu dediğin işe yarar. Yoksa var ya, yemin ediyorum burada ben hedef tahtasında olmuş oluyorum. Nerede kaldı bu adam ya? Nerede kaldı? Allah Allah, geldi galiba. Geldin mi Şa... Sen... Sen nasıl? Sen nasıl çıktın? Ne o güzelim, yoksa beni burada beklemiyor muydun? Ha? O basit kelepçelerinizin beni tutacağını mı sanıyordun? Siz çok büyük hata yaptınız. Fırsatınız varken beni öldürecektiniz. Şimdi bunun bedelini ödeyeceksiniz. Sen, sen nasıl kaçtın? Nasıl kaçtın? Yoksa Şahin, Şahin mi yardım etti sana? Şahin mi ellerini serbest bıraktı? Ne alakası var aptal? Ben zaten mafyanın içinde büyümüş birisiyim. Her zaman kaçırıldım, her zaman rehin alındım. Sizin gibi el bebek gül bebek büyümedim. Gerekirse saç tellerimi kullanarak bile kelepçeyi açardım. Seni canlı bırakmanın bir hata olduğunu biliyordum. Bir hata olduğunu biliyordum. Şahin'e o kadar demiştim. Öldürelim bunu demiştim. Evet demiştin. Lakin sana kötü bir haberim var güzelim. Şahin kimseyi dinlemez. Kendisi dışında kimseyi. Ama şanslısın ki benim için geçerli değil. Ben seni dinleyeceğim Gizem. Ve seni öldüreceğim. Elveda! Ama... Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bu silah... Bu silah bozuk mu? Hayır Buket, bozuk değil. O silah gayet de çalışıyor. Bozuk olan tek şey sana verdiğim fırsattı. Şahin, Şahin! Aa, daha fazla fırsat yok.